yerine koyar giderim. Bozar mı? Arkadaşlar neden videolar kesik kesik yok anasını? Yok burada çocuk 0.15 e upload veriyorlar. Çok teşekkür ederiz. Az bile ver. Az bile şey Yok. <laughs> Espri olmadı bir daha. Yapayım. Teşekkür ederiz. Çok bile vermişler. İkincide olmadı. Benim enerji düştü. 70 indirim alıyorum. 0.15 upload alıyorum. Bu yüzden yayın yapamıyoruz. Çok bile vermiyorum. Video neden yok. Oyuna girdiğimde sağ üstte sürekli Valorant oynuyorum bu aralar. Sürekli A bağlantısı hatası. sağ ba... Yakın zamanda interneti değiştirmeyi planlıyorum. A yakın zamanda inşallah. Belki siz bu videoyu izlerken değişmiş bile olabilir. Abi şuna geç abi buna geç yazanı Bunun dışında arkadaş, göz numaram değişmiş. Yeni bir gözlük aldım. Günde 3 oyun göz damlası damlatıyorum. Anasını Anasınız. Arkadaşlar yeni gözlükte bir sıkıntı var. Gözlüğü takınca sağ gözüm eskisinden kötü görünüyor. Gözlüğü takınca sağ göz gidiyor. Onun dışında baktım hayatımda hiçbir şey yolunda değil. Yoksa üzerine mi sokayım? <laughs> evet, tek kötü sıkıntı bunun montaj yaparken aklıma gelmesi bu komik şaka. Onun dışında ev arıyorum. Bildiğiniz gibi balkondayım yanımda ısıtıcı var. Amına koyayım Zula videosu mu? Dilenme videosu mu? Anlamadım. Avrupa konutları. İstanbul Saraylama İstanbul'da 2 artı bir evi tanıdığı olup bana söylemeyenin amı... <laughs> Onun dışında abi Bosporus'ta olmaz mı? Olmaz kardeş. Günlük kiralık ev çokmuş. Bu ne demek? Bu ne demek chat? Bir kafayı çalıştır. Siz bekleyin. Bunun ne demek olduğunu söyleyeyim size bu çok affedersiniz çok bak bağ giren beyler size de seks Ramazan'da daha açık konuşamam tamam, gayet iyi bilgisayarda 2080 olduğunu anlamışlar çok ilginç eksiden neyden eskiden bana derlerdi annen hızlı damat sever <laughs> ne olmuş lan bu oyuna rekabet mekabetken Eğlence birbirinden eğlenceli modlar hazır mısın arkadaşlarını davet et Sizce zul oynayan 25 yaşında başka bir arkadaş mı? Bereket oldu? kasası. Viski isimler kaç karşısında... siktirsin amına. Geriliz, Charles siktir, Dodofet siktir, Yasin siktir, Mehmet sik. Viski, viski amına koyarım bak ha. Evet, Game King YT. Ulan şimdi çık. Bakar bir YouTube'dan bulurum şimdi. Altını combo yaptım. Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Merhaba. Peyni, sizden... <laughs> Siz beni yumuşattı Peze. Özelden bana mesaj atıp yok abi sana zula çarım vereyim. İsim bu şey. Nasıl zula çarım var amına koyarım. Ben sizlerden zula çarı istemiyorum. Arbi dolandırırım bak şifreyi değiştiririm sokarım Kanka Premier Pro diye bir program var edit medit yapabiliyorsun 36 dakika teşekkür <laughs> O programı kullan kanka tamam mı? Zahmet olmaz size o programı kullanmanı tavsiye ederim. Great Drake's Direct X Texture Unnamed. Ananın kapatması da dert amına koyayım ya. Kapanırken niye sana açılıyorum siktir. Siz istediniz biz yaptık Steam Zula altını fiyatları Zula altını fiyatları güncellenmedi diye. Banka hesabım kilitlendi yanlış şifreden dolayı. Müşteri hizmetlerine telefonla bağlanıyor. İşte banka hesap kodumu giriyor. Sonra diyor ki şey gir. Mobil şifreni gir. Ama Amına ben zaten kilitlendiği için giremiyorum ama. Tecemle bağlanıyorum diyor ki ben diyor şirket hesabımıza bağlanamıyorum. <laughs> arkadaşlar bu şimdi Valorant geçiyoruz. <laughs> Bir anda videonun Zulorant'tan Valorant. <laughs> Renk kapmaca falan var lan bu ne böyle? Ağız memle tapanca kafadan vuruş. Kafadan vuruş şimdi siktim sizi sayın Zulu oyuncuları. <laughs> Çok affedersiniz arkadaşlar aranızda Zulu oyuncuları da olabilir. Az bile söylemişim. Ananı yoldaşın olsun. Bu şarkıya ben niye girdim ki? Arkadaşlar. Çok kötü bir haberim var. Biraz da üzgünüm. Çok kötü bir haberim var. Bütün zula oyuncuları uyuyor galiba ya. Galiba arkadaşlar. Çok affedersiniz. Az bile söylemişim. Bir şey demedim ki amına. Zula gözümde eksi bir puan aldım kanka haberin olsun. Eğlence moduna girecektim. Anasını sik. Yaklaşık 3 metrelik bir köpek balığı. Ne amına koyayım? Ay ananın amına koyayım. Ay ananın amına koyayım. Oğlum Fatih kaybolmuş. Fatih götten verdiğim ver. O bizden mi lan? Bizden değil o piç. Saklandı. Ben hayal mi gördüm orada bir? Ya kadınlar sevdim sevdim. Ertan bu müzik ne kardeş? Lan orro. Lan, lan, lan Ananı, ananı Gel lan Beyler bu oyunu harbi öğrenmişler. Bir daha ben bu oyunu oynayacağım. Online yok. Zula çek yok. Amına koyarım. Daha çekme Nigga wanna see me fall Skin var skin o yüzden hasar yemiyor Ananın a- Lan vurmayın Ya senin ananı sikim kivi dalandı musallat oldu orası çocuğu bırak oynayayım lan Amine amine Dört mermi attım daha da oynamayayım bak siktirsinler Hey sen burada ne yapıyorsun? Çıkıcam vuracaksın amına koyayım Bir yeni geldi lan hepsini... Ananın Ulan hepsini ananı Kivi ananı... yeter be kardeşim. Ya alalım. Bu silah güzel bir şey. Kivi ananı Abi Ramaz ananızı sikerim lan Ananızı yanlış da buldum Ya silahım kötü amına koyayım vereceğim şimdi basacağım parasını oynayacağım harbi oynayacağım. Rica Burası bu çocuğu Kivi değilmiş <laughs> Ben adama kafayı koydum siktirdi gitti <laughs> Bu oyunda 18'e 4 oynaman için ya bir şey olacaksın ya bir şey. Ben bunu söylersem beni sikerler. Anlayın arkadaşlar. Anlayamazsanız da ben sizin kafanızı çok affedersiniz. Az bile söylemişim. Ben sizin <laughs> Bak bak nasıl vuracağım izle. Bomba attı. Allah şuradan gördü. Orada cam varmış. Amına koydum sala. Cam saydam mı olduğunu biliyor musun? Vanter, vanter, vanter. Lan kaç kere daha kafa atacağım amına koy. Yeter ha sikerim ha. Ben bunu öldü diye bırakmadıysam beni de götten siksin lan. Ya nereden vuruyorsun? Amını Soldan çık. Ay bu kaldı kanka aldı de götten. İşlemi söylemeyeceğim arkadaşlar. Ramazan Ramazan. <laughs> Uy ne amına. Arkadan da silah sesleri eksik olmuyor. Oyuna girmezse az kalsın küfür yiyordun. Tekin Tekin'i gördüm. Tak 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 tak. Ver oğlum silah. Ne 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 Ağzıma yapmama gerek yok. Edit kurda Kullanmış olmam lazım. Kullanmadıysam tonla yazıklar olsun. Vatan aynı uğur. Ananı Neler yapıyorum. Ha. Beni görmedi. Gör. Ananı. Görmüş orası. Aaa. silah. Ne, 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 ne. yapma. Geri Oo ee, kafa attım da ölmedim. Senin ben ananı iki saattir oraya. Ver onu bakım. Bir bakım. Tak tak. Orası bu hile değilse var ya beyler sizi götten. <laughs> Yine sizden giren giren. Neden Ay silah bak ananı. Senin ananı. Beyler ben böyle sakinleşiyorum yoksa ağır bir diyorum sinir hastası olurum. Öldü ordu boş Ne diyor? Bana ne diyor? Ne diyor? O kim miydi? Ya Mr. Zeus sen neyce amına bir koca. Amına koyayım böyle spray kontrolüyle amına sikeceğim. Bur Yemin monitöre vuracağım. Burada emmap be. Ananı sikeyim. Kivi ananı sikeyim bir koyacağım yumurta. Buranın çıkışına bombayı koyuyorsun kanka. Kivi geliyor oturuyor. Ben Kivi yakalamam lazım. Bak buralarda bir hain putu yaparak kivi. Kibiyi... Çık amına koyarım. Ana ne var mı? Zul niye göremiyorum? Nerede amına koyayım? Abi bak zul bitti diye üzülmek üzere. Sancak savaşı Kuzey Irak. Bak bu benim ilgimi çekti. Şey burada mı? Kimden bahsettiğimi unuttum. Bak bombayı atıyorsun havadan chat bak. Aranızda ananı sikim orada da pat. Kanka bu yerden alamayacaksak ne anlamı var ki bu oyunun pek bir Reverb vermeyin şu sese. Yankı verince komik ödemiş gibi. Bak amanet siktim. Oh. Bu kaç para Allah aşkına. Baksana mermiler bile düzgün gidiyor. Bu kaç para bilen biri yazsın. Çetti onu. Ananın al. Oğlum bir tane piç bizim spamda da onun var ya onu yakaladım mı amına koy. Ananın alsana şu bayrağı alt siktir git. Neyi bekliyorsun? Beni götten <laughs> sikerim seni. Burada biri bekliyor. Orada beni bekliyor. Tık. <laughs> Ananı koydum. Ne düşürdü? Ananı. Onunu. ne? Vur bakayım. Yapacağın ses ne Kasap. Kafadan. Sen de gözü. Aldı aldım. Tık. Şu... Ne oluyor ananı? Dayı buradan bakacak bana. Bana da vurulun. <laughs> Adı ta bezdi içecek. Aa! görmüş beni kaç. Hani bak kaç Messi dribbling'de ananı sıkı. Bak geldi. Tak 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 İki tak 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 I keep it going, I'm rolling and flowing, I'm coasting, I got them all trolling me right I just keep growing and showing them knowing, I'm owning this flow, you can catch me outside Gonna get them all with a little payback, never gonna fall, I'ma stay on the attack Put them up against the wall as I finish every track, never gonna stall, no I'm never gonna slack i like working and learning and searching for something to push my shit over the edge I'ma keep burning and turning the profit, you know I can't stop it until I